İki esre. Harfin altına yazılır. Yatık çizgiyi harf olarak düşündüğümüz harfin altındaki şu iki ek çizgiye iki esre diyoruz. İnce harflerin in sesiyle kalın harflerin ın in arası bir sesle okunmasını sağlar. Şimdi okunuşlarına bakalım. Hasedin, ecrin, ehadin, emerin, semenin, ricizin, zulmin, rizqin, ilmin, hukmin, asfin, meselin, urfin, hayrin, beyinetin, meyyitin, cehratin, birrin, zikrin, hayrin, beytin, gaybin, lağvin, kelimetin, hedefin, liqavmin, urfin, müstekbirin, sayhatin, bini'metin. Beled suresinin 13 ile 16. Ayetlerine bakalım. Oradaki mavi yerlere bakalım. Ve oradaki esreleri okunuşunu gösterelim size. Rakabetin, yevmin, mesgabetin, mekrabetin, metrabetin. Dersimiz bitmiştir. Allah'a emanet olun.